Hocam, Fihi Mafih'te ibadetle ilgili çok ince bir noktaya nükte var. E, Tanrı rahmet etsin, esenlikler versin. Mustafa Aleyhisselam parmağındaki yüzüğü döndürdüğünden seni oyalanmak, oynamak için yaratmadık diye paylandı.
Aman kızım, bu beni can evimden vuran bir bölümdür. Yani Allah-u Azimüşşan bizim hele sevdiğinin bir saniye dahi kendisinden uzak olduğunu düşünmek istemiyor. Yani ona o izni vermiyor. İşte bu Allah'ın lütfu olan kıskançlığıdır. Kıskançlığı yani bizim ondan başkasına, başkası yok ama başkası diye hayal ettiğimiz şeye döndüğümüz zaman ne kadar üzüleceğimizi bildiği için aslında sevdiğini korumaya alıyor. Onun için onu boş işten, maleyaniden, kendinden ayrı kalmaktan uzak tutuyor. Bak, ibadetin gayesi istikamettir diyor hocam Kenan Er-Rıfai. İstikamet. İstikamet ne demektir? Allah üzere olmaktır. O halde hep Allah'la beraber olmanın adı istikamet, e, ibadettir. Mesela haya da bir ibadettir. Edep etmek. Edep, her yerde onu seyretmek en büyük ibadettir. Öyleyse adı ne olursa olsun bir maddi ibadetler var, bir de manevi ibadetler var. Allah o manevi ibadetleri ve bizi beraber kılsın. Mesela devamlı hareket halinde olmak manevi ibadettir. Çünkü dirilik gösterir. Hareket dirilik gösterir. Çünkü hiç durmayacaksın. Peygamberin beni can evimden vuran sözlerinden bir tanesi, bir yorgunluğumu başka bir yorgunlukla gideririm ben diyor. Oturmam diyor, durmam diyor. İşte Allah bize bunu nasip etsin inşallah.
Hocam biz sizde görüyoruz bunu yaptığınızı.
Estağfurullah.
Fakat tabii devamlı hareket etmek beşer vücudu için kolay bir şey değil. Yoruluyoruz. Fakat devamlı ümit etmek ya da hak hakkında güzel şeyler zannetmek, bunlar da yine aynı zümreden kabul edilebilir mi?
Şimdi senin e, tembelliğin adına bir ad takmamı istiyorsan <laughs> kabul edilebilir ama zaten asıl hareket tefekkürdür kızım. Yani Allah'ı düşünmekten daha güzel bir hareket olamaz. Yazmak, yazmak, Allah için yazmak, faydalı şeyler yapmak hepsi harekettir ve ibadettir.
Hocam e, mutasavvıfların el işte, gönül hazrette buyurdukları mana bu olsa gerek.
Ne güzel. Nazlıcığım, Samihane'de de bunu görmedik mi? Ben bir gün okulda ağlıyordum. Hiç unutmuyorum. Ee, yanımdaki öğretmen arkadaşım hiç beni ağlarken görmemiş. Yani çocuğum öldü, ağlarken görmediler, eşimden ayrıldım, ağlarken görmediler. İlk defa ağlarken görünce niye ağlıyorsunuz dedi. O gün Sami annemi görmüştüm. seksen altı yaşında hiç durmadan çalışıyor. Dedim ki Sami anne gibi olamıyorum diye ağlıyorum. O da durdu düşündü ama o Sami anne değil mi hocam dedi. Evet öyleydi hocam. Onun için bir mutasavvıfın adı boş durmayandır. Onu biz birebir hocamızla yaşadık çok şükür.
İbadetin manası ile ilgili yine bir başka bölüm, Fihi Mafih yirmi sekizinci bölüm. E, dileyenlerin, gerçek yolcuların virtleri, ibadetleri, çabaya, kulluğa koyulmaları, koyulmalarıdır. Zamanı işlere bölmek, her iş için bir zaman ayırmak gerek. Böyle yapan, her işi zamanında yapmayı adet edinen kişiyi zaman bir memur gibi o işe çeker sürükler. Mesela sabahleyin kalkınca ibadete koyulmak daha iyidir. Nefis daha yatışmıştır, daha esendir, daha arı durudur. Herkes kendisine yaraşan kulluğu kendi miktarınca yapar, yerine getirir.
Hı. Ne kadar güzel. İşte zamanı bölmek bu demek. Aslında zaman diye bir mefhum yok da sakinlik, yani sabahleyin o sırrımızın en aşikar olduğu devredeki ibadetin zevki bambaşka kızım. Çünkü bir de gafletten çıkıyorsun. Yani geceden, uykudan ve gafletten çıkıyorsun. Orada sırrın namazını kılarsın. Sabah kıldığın namazın adı sırrın namazıdır. Öğleyin artık gaflet kalmamış. Allah bütün haşmetiyle ortada. Güneş Allah'ın manasını temsil ediyor. O artık senin ruhunun namazıdır. İkindiğin çok önemlidir. Orta. Gaflete doğru gidiyorsun ama en yorulduğun zaman o kıldığın zam- namaz gönlünün namazıdır. Sonra akşam namazı gelir, nefsinin namazını kılarsın. Yatsı namazında meşreplerinin namazını kılarsın. Dolayısıyla namazlar tek tek vücudumuzun organlarının Allah'a ibadet ettiği, secde ettiği manalardır. Öyleyse sabah namazı çok önemli. Allah hepimize kalkıp kılmayı nasip etsin ama kılamayana da bir şey diyemiyorum. Çünkü meşhur hikaye var gene Mevlana'nın. Hani adamı gelmiş şeytan namaza kaldırmış. Adam demiş ki sen iyi bir şey yapmazsın, niye bana bunu yaptın, doğru söyle. Yok demiş, hakikaten seni yani iyilik için kaldırdım. Doğruyu söyle demiş şeytan. Vallahi demiş şeytan, dün kalkamadın ya demiş sabah namazına, öyle bir ah ettin, bütün kılanların sevabı sana geldi. Bir daha o sevaba nail olmayasın diye kaldırdım seni.
Hocam Fihi Mafih'te bir bölüm var. İbadeti, hakkı olan ibadete nefsi ortak koşmamalıdır buyuruyor Hazreti Mevlana. Bu nedir hocam?
İşte bu namazı ben kıldım, ben namaz kılarım lafına benzer. Yani e, nefs, nefsi ben yaptım haline getirmemek lazım. Ben çok görüyorum, ben beş vakit namazımı kılarım yahut ben hiç vaktimi kaçırmadım gibi laflar namazı bizim yaptığımızı vehmettirir kızım. Haşa. Biz namaz filan kılamayız. Allah kılmamıza izin verdiği ölçüde namaz kılarız. İşte bunu idrak etmeden kılınan namazın faydası yoktur.
Sadece namaz için söylemiyorum. Birine hizmet ediyorsun, yardım ediyorsun. İşte o yardımı yapan ve yaptıran Allah'tır. Onun için katiyen kendinden bilmemek lazım. Geçen gün hocamın bir bölümünü okuyordum. Diyor ki bir fakire yardım ettim. Gururlanabilir miyim? Hayır. Çünkü bana yardım ettiren Allah'tır. Onun için Allah'ın yaptığıyla ben nasıl gururlanabilirim? Mesele bu haldir kızım.
İbadet diğer bir anlamıyla da ubudiyet, yani kulluk. Daha geniş anlamıyla.
Evet.
Şimdi siz zaten oraya geçtiniz hocam. Aynı manayı teyit eden bir bölüm okumak istiyorum. Halk ben Tanrıyım demeyi büyük bir dava sanır. Halbuki ben kulum demek daha büyük bir davadır. Ben Tanrıyım demek büyük bir gönül alçaklığıdır. Çünkü Tanrı kuluyum diyen iki varlık ispat eder. Biri kendisini, bir de Tanrı'yı ispata kalkışır. Fakat ben Tanrıyım diyen kendisini yok etmiştir, yele vermiştir. Ben Tanrıyım der, yani ben yokum, hep odur, Tanrı'dan başka varlık yoktur, ben sadece yokluğum, hiçim der.
Efendim bu tabii işte ne kadar e, şerhe muhtaç bir bölüm.
Evet.
Yanlış da anlaşılabilen bir bölüm.
Enel hak herhalde değil mi?
Enel Hak, Enel Hak, Hazreti Hallac'ın Enel Hak e, sözünü yorumlarken Fihi Mafih'te Hazreti Mevlana Hallac'ı korur.
Hı, evet.
<laughs> Hallac'ı korur. Yani der ki Hallaç ne deseydi, enel kul, kulum mu deseydi. E, kulum dediği zaman bir, bir Allah var bir de kul var, ikilik gösterdi, haramdır der, birlemiş der. Fakat başka bir bölümde de bunu şöyle yorumlar. Ben çok seviyorum bu yorumu. Der ki denizi gördüğü zaman, denizi bildiği zaman, denizle ilgili bilgi aldığı zaman, senin de kitabında yazdığın gibi, İnsan ilmel yakin olur. Her şeyi bilir. Debisi nedir, derinlik nedir ama denizi hiç görmemiştir. Bilir, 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 herkese bilgi satar. İşte bu demin söylediğin e, nakli bilgiye de benzer. İl, ilmel yakin bu makamdır. Sonra birden bir gün denizi görür. Aa, bildiklerinin hepsini unutur. Ona aynel yakin denir. Yani denizi gördüğü zaman artık bildiği şeylerin ne kadar boş, eksik ve denizi anlatmaktan uzak olduğunu anlar. Sonra denizin içine elini sokar. Birden kendini deniz zanneder. Enel deniz, enel deniz diye bağırır. İşte enel hak bu makamdır diyor. Yani Allah'ın manasına batmakla batmamak arasında artık kendini kaybetti Hallaç diyor. Sonra içine girip yok olursa konuşacak bir şey de kalmaz.
Sükût.
Biz onlardanız diyor. Yani Hallaç bir devreyi, yani Allah indinde yükselirken tekamülde Allah da yok olmadan bir önceki devreyi anlatmaktadır. Aynel yakinin bir üstünü. Anlatabiliyor muyum? Bu devreyi eleştirip geçemeyiz diyor. En makbul devre midir? Hayır. Ama eleştiremeyiz. Çünkü kendisi konuşmuyordu. Onun için Hallaç eğer şunları demeseydi Hallaç'a hakkında laf edebilirdik. Ben çok etkileniyorum. Hallaç diyor ki Allah'ım beni öldürmeye kalkanlar da senin için öldürüyorlar. Onları affet. Burada anlaşılıyor ki artık başkası kalmamış. Başkası kalmayan bir insan için kendisi ayrı bir varlık teşkil etmez. O zaman da o insanın enel hak demesinde mahsur yoktur. O, e, bu, şunu da söylemeliyim ki enel Allah demiyor Hallaç. Enel hak diyor. Yani benden hakkım zuhur etti. Haklılık Allah hakkıyla ortaya çıktı diyor. Buraya da dikkat etmek lazım.
Evet.
Ama Peygamberimiz hakkel yakin olduğu için, yani o denize batan olduğu için onun da şefaat hakkı oluyor değil mi?
Evet canım, o olunca da artık susuyor zaten, kalmıyor. Bu e, ne kadar güzeldir. Aynı zamanda e, nefis halindeyken insan koruk üzümdür diyor Mevlana. Sonra güneşle, şemsle beslenir beslenir üzüm olur. Korukken çıkarıp atar tükürürsün. Üzüm olunca lezzetinden yenilmez. Aynı zamanda bol vitaminidir. Her şeyin sahibidir o üzüm. Sonra yeniden tekamül eder. Güneş sayesinde şarap olur. Şarap olunca diyor baştan aşağı aşk kesilir ama haramdır. İşte o enel hak devresi. Haramdır. Çünkü hala şarapta seven ve sevilen vardır ki konuşuyor. Anlatabiliyor muyum? Sonra tekrar tekamül eder, sirke olur. Sirke olunca ikilik kalkar ve temizleyici, tevhid ehlinin temizleyici, şifa verici özelliği vardır diyor. Anlatabiliyor muyum?
Bütün bu eserler Hazreti Mevlana'nın Mesnevisi, yani büyüklerin yazdığı kitaplar yine bu zümreden mi hocam?
Evet, evet. Yani insanlı kamiller aynı sözleri, burada Allah'ın sanatının büyüklüğünü seyrediyorsun. Eylül. Yani aynı sözleri o kadar farklı yorumlarla getirmişler ki. O zaman diyorsun ki sen nasıl bir sanatçısın? Yani bu kadar mesela aynı resmi milyonlarca, milyarlarca şekilde yapan bir sanatçı düşün. Sonuçta aynı resim ortada. İşte o insanı mest ediyor ve şunu biliyor ki sonu yok. Sonu olmayan bir şey insanı mest eder ancak. Sonlu bir şey mest edemez.
Öyle de bir ressam ki güzeli de aynı güzellikle yapıyor, çirkin resmi de aynı güzellikte yapabiliyor.
Çünkü hem nasıl?
Şimdi biraz daha ibadetin zahirine dönük bir şey. Bu sorular, bu tapı kılışlar, bu ibadetler, bu kulluklar, bu hatır gözetişler hep Tanrı'nın bağışıdır, Tanrı'nın malı. Çünkü Tanrı bize sağlık vermeseydi bu soruları soramazdık. Hay hatır gözetemezdik, esenleşemezdik ki. Şu halde gerçekte tayyibat, dua, salavat da, tahiyyat da Tanrı'nındır, bizim değil. Hepsi de O'nundur, O'nun malıdır. Hani baharın, bahar geldi mi halk eker, ovaya tarlaya çıkar, yolculuk eder, yapılar yapar onun gibi. Halbuki hepsi de baharın bağışıdır, baharın vergisi.
Ne güzel. Yani sen bütün gün ek, çalışacaksın, gayret şart. Fakat bahar müsaade etmezse, hava şartları müsaade etmezse oradan hiçbir şey çıkmaz. Kışın da eksen bir şey çıkmaz. Baharın getirdiği bir şeydir. Mevsime kim yapıyor? Bahar yapıyor. Demek ki Allah yapmasa sen ne kadar çaba gösterirsen göster, Allah'ın baharı senin üstüne vurmasa senden hiçbir güzellik zuhur etmez. İşte buna emin olduğun zaman, yapanın yaptıranın yalnız o olduğundan emin olduğun zaman hakiki ibadeti o zaman yapmış olursun. Hani adamın biri gece gündüz ağlıyormuş, seni çok seviyorum, seni çok seviyorum diye. Ee, şeytan gelmiş demiş ki boşuna ağlama. Bir kere bile ben seni seviyorum dedi mi Allah sana ki ağlıyorsun? Adam da demiş ki haklı ya, Allah'ımdan hiç böyle bir güzel söz işitmedim. Tam yatacak, Allah'tan nida gelmiş. Ben sana lebbeyk kulum demesem sen beni nasıl anacaksın? Demek ki onu sevmemiz bile onun bize sevmesinin bir sonucu ve lütfudur kızım.